Merhaba arkadaşlar, ben Mert, yanımda Baha var.
Lan sen benim yanımdasın lan.
Hadi lan oradan.
<laughs>
Her neyse biz Minecraft oynayacağız. Ee,
Evet, Survival oynayacağız.
niye oynuyorsunuz derseniz bilmiyoruz ikimiz de. Yani öyle fantezi yapacağız.
Sadece oynamak için.
Aga bir şey söyleyeceğim ya.
Sen
Şimdi önce bu bölümde sadece ev yapalım, bitirelim bence.
yani evet, fazla uzatmaya gerek yok. Ben şey ma- madene dalmayalım bu bölümde. Bir dakika, ben kazmamı...
Aynen.
Benim klasik oyun başlangıcım. E, yaparım. Çalışma masası yaptım.
Tamam.
Sonra çubuklarımı yaptım. Bir dakika, yapamadım. Yaptım. Sonra çubuğumu yerleştirdim. Ay, çalışma masamı yerleştirdim.
Evet.
Sonra istediğini yap burada. Sonra ben bir kazma yapıyorum. Şimdi taş kazacağım bize.
Tamam, git taş kaz, sonra gel yanıma, bana da birkaç tane ver.
Tamam. Kazıyorum.
Kanka altı tane taş kazsan yeter. Çok fazla kasma.
Ya bir dakika, azıcık bir kazıyım. Fırın mırın da yapalım hem. Şimdi sekiz tane fırın için. E, altı tane biz için on dört tane lazım bize değil mi şu anlık?
Aynen. on dört tane. Abi hemen akşam olmadan şu bölümü bitirelim istiyorum ya.
Yok ben...
Yaratıklar.
Oha, o kadar değil lan. Akşam olur. Olmayan bende bir F P S düşüşü yaşandı.
Yok. Abi ben Aa bende de şu an F P S artışı yaşandı da neyse. Gitti. Hı.
Niye ben bu kadar dalga geçiyorsun Mert? Ben sen bu kadar dalga geçmiyordum bilgisayarın kötüyken.
Artık bilgisayarım mükemmel ama.
Hadi al, taş baltanı yaptım.
Ver. Nerede?
Neredesin lan? Hah lan şerefsiz ışınlanmış.
Yanındayım ha.
Hadi ben şimdi madene iniyorum. Sen tahta kes. Hatta şu balt...
Madeni mi iniyorsun?
Madene in, taş kazacağım yani. Al sen şu baltayı da al bak. Bir tane daha arkanda balta var. O biterse onunla devam et.
Tamam. Ama bana hep sıkıcı işleri veriyorsun.
Ne sıkıcısı lan. Şükret ona.
Ağaç kesmek kadar sıkıcı bir iş yok.
Ama rahat bir şey yok. Yani sanki taş kazmak çok eğlenceli.
Tabii ki de eğlenceli. Dün bir denemek için şey madene inelim dedik.
At.
Videoyu çekmeden önce deneme madeni yapmaya çalıştık. Direkt neydi o kanka? E,
Ha, köylü maden. Ama bu haritada değil.
Aynen.
O başka bir haritaydı. Öylesine bir açlık sözleşmesi sorun oluyor mu diye. Böyle şeye girdik. Direkt köylü madenine girdik. Böyle direkt sona gidip oyunu bitirdik bir günde.
Yani kaç iki üç saatte bitti oyun yani. Çok uzun bile. Ben hayatımda yaşadığım en kısa Minecraft serüveniydi yani. Çok hızlı bitti.
Ama eğlenceliydi.
Bayağı yani iyiydi. Keşke videosunu çekseydik onun ya.
Aynen var, video çeksek süper olurdu ya. Ama yapacak bir şey yok işte.
Unuttum.
Of.
Ben bayağı taş kazıyorum. Kömür mömür çıkarsa güzel olur.
Kanka ben şey e, bir altmış dörtlük yapsam yeter mi?
Hayır. Daha devam et sen. O taş, taş balta bitecek ulan.
Oha. Oğlum ölürüm lan ben bu taş baltalar bitene kadar.
Gerekirse öleceksin Mert.
Ruhumu teslim ederim oğlum.
Eğer ev yapmazsak biz de öleceğiz.
Abi şato mu yapacağız? Ne planlıyorsun sen?
Yani, yani biraz geniş bir evimiz olsun Mert. Geniş bir evimiz olsun.
Aa kurt var lan, kemik bulursan gel kurtu eğitek.
Aa, aynen. Şey kemik bulmak zor bir şey değil.
Abi neredesin? Gitti. Gitme.
Ma madendeyim oğlum ne?
Hayır köpek gitti. Kurt gitti.
Ha. Ya önemli değil, onu buluruz ya.
Yani sahipleneceğim, o benim köpeğim olacak.
Ha, kim önce eğitirse onun köpeği alır.
Vallahi yemem içmem. Onun için iskeleton avlarım.
Tamam. Ben bayağı taş kazdım. Hop.
Ya bu kanka modun adı neydi bak unuttum gene. Ha, Shaders.
Shaders Mert. Shaders.
Arkadaşlar şu an Shaders modla oynuyorum. Vaha'nınkinde gö- göremeyeceğiz mod. Ee, şey ta- tavsiye ediyorum hepinize. Oyunun gerçekliği bayağı bir artıyor. Yani rüzgarlar falan eklenmişler.
Ama Mert e, çoğu kişinin bilgisayarı ona yetmez. Benimki de daha iyi. Yani ya yeter de kötü versiyonu yeter. Kötü versiyonu da hiç eğlenceli değil.
Ya bence arkadaşlar bir deneyin yani.
Yani
Denemekten zarar çıkmaz. Çok zarar.
zarar. Hı, evet.
Ne?
Ha, şimdi ben ne yapacağım? Bayağı taş kazdım. Bence açık bir alana... Ha, biraz lag var ha. Şey bence açık bir alana gidelim. Böyle ormanımsı yerlerde şey yapmayı hiç sevmiyorum ben.
Tamam hadi gidelim.
Bana mı geliyor lan bu? Ha, hadi gidelim.
O elmayı bana vereydin ya. Acıkıyorum ben yavaş yavaş.
Abi al. Aa bak orada bir tane düştü, arkana bak.
Nerede? Elma.
Oğlum çok lag var ya. Ha çok değilmiş, tamam.
Ben ben elmayı alamıyorum şu an.
Ha bir dakika. Ee, şey fırınımızı yaptık. Hadi gel gidelim, açık bir alan bulalım.
Elmayı alamıyorum ben.
Oğlum kendi kendine lag mı yaptın?
Vallahi bilmiyorum ki. Bir şeyde bir ha tamam.
Bende bile lag yok lan.
O elmada problem var.
Hadi gel.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Hadi gel gidelim.
Buga düşmüş lan elma.
Hadi Mert tamam.
Oha. Çok havalı. Şu an kendimi Matrix'te hissettim. O dejavu falan yaşıyorlar ya sürekli.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika şimdi açık alan bulalım.
Neredesin? Kaybettim seni.
Ya bu arada bende... Aa, abi hiç böyle olmazdı. Bunun bilse...
Kanka bir seni o şey neydi? Bit o neydi lan o? Yönetici yapmayı.
Oo Mert. Op op. Ha beni yaptın deme o.
Ha o.
Ben vardım zaten seni serverında op. Neyse gel. Neredesin? Bana ışınlan.
Bilmiyorum ki ben sen ben neredeyim. T P boşluk tap. Ah.
Tamam.
Wow, mükemmel yer.
Ne bu, at mı? Aa, at da var.
Odunları atsana bana.
Al.
Bunların hepsini at.
Eşek var. Of çok havalı. Abi çok iyi ya eşek.
Ben evi yapıyorum.
Abi eşek yavrusu mu? Ha yavru değilmiş. Yavru mu? Bilemedim şu an.
Bir dakika şimdi bak. İkili chest.
Yavru değil.
Ee, şey fırın. Senin yatağın. Benim yatağım. Sonra e, şey ikili chest.
Maden buldum.
Buraya. Tamam. Ev yapıp bitirelim.
Yeah, maden buldum. Oh yeah. Çok havalı.
Tamam Mert. Bir dakika. Lan. Heh.
Kürek var mı hiç?
Kürek yok. Ya yap iki dakika ben masa koyuyorum. Gel masa koyuyorum. Koydum al. Yap sen. Lan.
Oha F P S'm düştü. Oha.
Ben kendimi kör yaptım şu an.
Ben bayağı F P S'm düşmüştü. Şu an biraz iyileşti. Hah iyi yok.
Ama hızlı hızlı bitirelim.
Oh abi. Aa gene düştü bak. Hah güzelleşti şu an.
Ya tamam o kadar takma. Onu, öküz gibi modla oynuyorsun.
Abi on beş F P S ne? Ölüyoruz şu an.
Ben burada hiçbir şeyle oynamazken o kadar düşüyor.
Ha şu an kırk F P S, on dokuz falan. Abi ben bu kadar tutarsız bir F P S görmedim hayatımda.
Heh.
Neyse artık. Bir dahaki bölümde bu problemi yaşamayacağım ama.
Çok beklersin.
Göreceğiz lan. Göreceğiz sen. Sen göreceksin.
Hadi hadi tamam çok konuştum bitirelim. Lan.
Abi sen ne oluyor sana?
<laughs> Bir şey olmuyor. Bir dakika. Hı. Tavanını yapacağım. Ben yeri yapıyorum bir dakika. Evimizin içi ferah olacak.
Aa.
Oğlum iki kişi birden girince böyle oluyor. Ben kum kazacağım. Sen kır. Akşam oluyor lan. Lan fırını yerleştiriyorum. Şuraya azıcık odun kömürü yap sen şurada.
Tamam.
Lan az yap şunları. Ben kum kazmam lazım.
Al kü- kürek vereyim diyeceğim de kürekten de çok az kalmış. Dur bir tane ben de kırayım bari de. Kanka on sekiz tane yapalım da. Pardon on altı tane mi?
Aynen on sekiz tane. Lan oğlum bir dakika suyun dışından yap yoksa öküz gibi zaman harcıyorsun. Heh. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, altı tane yapsan yeterli.
yedi tane yaptım.
Tamam gel.
Hadi gene iyisin.
Çabuk gel. Yaratıklar oluşacak.
Abi
Tamam çıkar şunu. Koy, koy kumu koy. Kumları koy.
odun ver.
<laughs> Ne oğlum?
Odunla kapıyı yap. Kapıyı yap. Şurası boş kalmış bak.
Sen kapı yap. Al. Al odun.
Odunumun hepsini aldın.
Al.
Aa, öleceğiz. Hadi çabuk olmamız lazım.
Hadi ya.
Ya en sevmediğim kapı ama şu.
Ha, meşe kapısı mı?
Evet, iğrenç gözüküyor. Ama Minecraft'ta da güzel gözüken kapı yok ki.
Yapacağım. Minecraft sonuçta her şey küp, iğrenç. Yani güzel güzel bir şey bekleme. Ne? Evet, zombiler gelecek şimdi. Mert, o kendimizi korumamız lazım. Kılıç yapsana bana.
Kılıç mı yapayım?
Sen ölsen sorun değil. Bana kılıç yap.
Hadi be oradan.
<laughs> Tüm, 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 tüm malzemeler bende oğlum.
Tahta yapabiliyorum ha. Haber. Tahta yapabiliyorum ha, haberin olsun.
Taş vereyim bir dakika oğlum, sanki taşımız yokmuş gibi. Al.
Arkanda ama.
İşte evet işte cam yapmamız lazım. Abi cam var mı sende? Yok değil mi?
E, cam mı? Hayır, hiç almadım.
Heh, tamam ben yapabildiğimi yapayım. Önce zemine yapalım ki şöyle giremesinler buradan. Sadece görüp onları neyi?
Al kanka şunu. Taş attım.
Hah eyvallah. Ey şuralar kaldı. Mert şu tavandaki fazlalıkları kırsana, ben onları kıramıyorum. Ha kırıyorum da.
Bir dakika kanka.
Ey aşkına öleceğim.
Aa, beş tane sandık aldım yanlışlıkla ya. Neyse altı tane alayım da bari. Fantezi olsun.
Koy kenarlara, en, en köşelere. Daha kuzu bulmadım. Neyse hemen evi bitirip evi yapıp bitirelim. Ne yeri?
Bu son sandık nereye gitsin?
Koyacağım şimdi. Cam yok ki şu anda.
Neyse şu son sandık, son iki sandık da depoya gitsin.
Heh.
Lazım olur ileride.
Aynen. Sandığın içine sandık. Neyse. Bir dakika.
Her şeyi sorgulamamak lazım ya, boş ver. Hadi ben bir savaş...
Eyvah. Lan Creeper yaklaşıyor Mert. Mert uzaklaş oradan. Lan uzaklaş. Oğlum görüyor şu anda cam, aramızda cam yok ya. Yani şu, şu yukarısını da kaplasak görmeyecek. O kadar mal da.
Tamam kanka, ben savaşayım mı onunla?
Git hayır hayır savaşma lan, yaklaşma bile.
Abi şuradan boşluk var.
Lan kapatıyorum onları, bir dakika sakin ol. Çekil. Çekil çekil.
Tamam ben gideyim savaşayım. Ha ha ha.
Oğlum yalnız bu Creeper yaklaşıyor ya, beni korkutuyor.
Örümcek.
Patlarsa ölürüz. Ama artık görmüyor. Şu anda cam ya. Mal o kadar zeki değil. Dört tane daha lazım. Tamam evi yaptık Mert.
Aa ben koyun buldum.
Koyun buldum, kes de var, yatakta yapalım bitirelim. Nerede? Lan? Allah! Aa, benim için burası güvenli.
Ne oluyor lan? Aa tıfıl zombi. Abi.
Neredesin? Oğlum bak ölme.
Tamam tamam hallet. Abi o ne? Lan tıfıl zombi tavuğa binmiş.
<laughs> Tavuğa zaten.
<laughs> Abi o ne?
Abi kendime, seni kendime ışınlayayım mı?
<laughs> Hayır.
Tamam hadi kes de gel hadi ya.
Lan tıfıl zombi tavuğa binmiş of. Oha süperdi.
Ama tıfıl.
Kanka öyle bir şey olabiliyor mu?
Oluyor oluyor. Aa ben dur dur. Burada bir sürü eşek var. Niye bu kadar eşek var? Oğlum burada creeper da var bak, ben korkuyorum. Hadi gel ya.
Kanka dur.
Ah!
Açlıktan gebereceğim.
Abi, abi örümcek eve girdi.
Ne? <laughs>
Onlar için cam diye bir şey yok. Tırmanıyor şerefsizler. Bir dakika.
Çatı yapmadın mı?
Tamam sıkıştırıp dövüyorum. Dövdüm.
Çatı yapmamış mıydın?
Abi yukarıdaki camı yapmadım daha. Şimdi yapacağım. Aa kömür yetmiyor. Aa! Boşa gitti. Abi ya.
Neyi kırdın lan?
Cam, bir tane cam boşa gitti. Tamam önemli değil.
Hadi.
Hadi iki tane yatak yap. Yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Tamam yap, iki dakika bitirelim artık.
Ama benim şeyim... Ha tamam yetiyormuş. Tam yetiyor lan yuh.
Yok bilmiyoruz.
Kanka bir tane daha fırın yapabiliyor musun?
Efendim.
Kalk çık oradan. Çık.
Yaparız. Tabii ki de yaparım. Sen yerleştir. Ben camı da yapayım.
Fırın yap bir tane daha fırın. Çabuk.
Tamam yapıyorum bir dakika. Camı yapayım bir önce. Şurası tehlikeli yani.
Açlıktan öleceğim hadi.
Sakin ol. Bir dakika ne biçim fırın yaptım? Ha, yaptım. Nerede? Fırını nereye koyayım?
Koy bir yere bir şu arada şuraya, şuraya bir yere de meşale koy. Ben görmüyorum.
Şuraya koydum. Koydum koydum şuraya koydum.
Annelere söyle.
Koydum kanka.
Tamam.
Hadi.
Kanka bu şuraya bir şey koy, kömür koy.
Ne, ne kömürü lan?
Kömür koy şuraya.
Ha kömür tamam al. Aa, bir dakika bir dakika iki tane daha sandık yapalım. Ee, Mert bana odun atar mısın? Hiç odunum kalmadı.
Kanka hiç odunum benim de yok. Sıfır odun.
O zaman neyse daha fazla. Aa varmış lan benim.
Abi ben şuradan bir yemek yemem lazım, gebereceğim. üç K üç şeyim var.
Tamam. O zaman bitirelim mi videoyu?
Tamam bekle dur ben bir yemek yiyeyim de.
Mum ha.
Hunharca yemek yiyorum o.
Hadi ben hazırladım her şeyi tamam.
Tamam hadi bitiriyoruz, bitir videoyu. Tamam arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik.
Tamam.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.